Hurşit amca merhaba.
Merhaba.
Bizi biraz kendinden bahseder misin? Gerçi uzun yıllar oldu bu mesleğe.
Uzun yıllardır çalışıyoruz bu meslekte. Daha evvel İstanbul'da Beyoğlu Cihangir'de atölyemiz vardı. Orada kalıp atölyesiydi.
Kaç yaşında başladın amca bu işe? Kalıp atölyesinde?
on, on iki yaşlarında falan ilkokul bitti tabii tabii.
on iki yaşında başladın. Çok güzel.
Ondan sonra orada işte usta olduk.
Sonra
Kendimize dükkan açtık. Evet, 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 evet.
İstanbul'da yaptığım bir süre iş. Peki bu e, burası senin memleketin herhalde.
Evet.
E, bu, buraya nereden esti geldin? Yani İstanbul'u niye bıraktın?
İstanbul'u bıraktım çünkü burada rahat ediyorum.
Daha huzurlusun.
Daha huzurluyum. Ne burada rahat ediyorum.
Kaç yaşında buraya geldin amca?
elli altı yaşında.
O uzun yıllar İstanbul'da çalıştınız.
Tabii. Auer, Arçelik, Profilo. Bu para parça yapıyorduk buraya.
Ondan sonra dediniz artık memleket.
Yedek parça sanayi yapıyorduk yani o zaman.
Artık memlekete dönüş vakti geldi dediniz ve döndünüz.
Yo, ha ben he, döndük evet.
Ondan sonra burada, burada bu atölyeyi kurdunuz.
Evet. Hayır, bu otelle zaten kuruluydu bu.
Kuruluydu.
Evet.
Ustanızdan size mi gelen atölye burası kaldı?
Evet. Evet.
Siz devam.
Burada işte bu atölyede kimse yoktu. Boştu burası.
Makineler çalışmıyordu, atıl haldeydi.
Faal çalışıyor, faal, faal.
Siz bunları tamir etip
Tamir etmedik. Çalışır, çalışıyordu zaten de duruyordu.
duruyordu.
Çalışmıyordu.
Hmm.
Çalıştırdık.
Bozuk falan değildi yani.
Yok yok hayır.
Sadece çalı- kullanılmıyordu.
Yok. Ha, kullanılmıyordu. Evet. Evet.
İş yaptınız mı burada hiç böyle dışarıya? Yani o yaşlarda gelince elli altı.
Tabii bak mesela bu offset baskı makinesi. Duru Bey'in zamanında yapılan şey bu. Buranın esas sahibi Abdülkadir Duru.
Abdülkadir Duru.
Esas sahibi. Yani mülkiyetinin sahibi. Şimdi e, hanımı var, çocuğu var, e, kızı var. Onlara miras kaldı buralar yani.
Burası.
Biz işte burada hasbelkader böyle oyalanıyoruz sizin anlayacağınız şekilde.
Dinleniyorsun bir nevi o zaman burada. Kafa dinliyorsun.
Tabii kafa dinliyorum.
Spor yapıyor.
Kafa dinliyorsun ama meslekten de kendini e, kenara ayırmadın, emekli yapmadın.
Kafa dinliyorum.
Elinden iş geliyor.
Yeri geldi.
Evet.
Herkese, herkese,
Evet.
Etrafa yardımcı olmaya çalışıyorum.
her tarafa yardımcı oluyorsun. Duyduk amca, duyduk. Yani yapıyorsun, ediyorsun, para falan da almıyorsun.
Ya, yardımcı ol. Ha. Evet.
Yani Allah razı olsun.
Evet.
E burada şimdi bu kadar bu ufacık yerde zaten adamın kaç parası var ki kaç parasını alayım?
Doğru, haklısın.
Şimdi ben bir gün burada çalışsam, bu tezgahla beraber, benim yemeğimle beraber
Kim senin hakkını ödeyecek?
nasıl ödeyecek?
Evet.
E almamak daha hayırlı. Hiç olmazsa bir kıymet de ifade ediyor yani.
Doğru. Doğru.
Aynen, aynen öyle.
Şey değil.
O, o kadar, o kadar uğraşırsın, yaparsın.
Evet. Esas işimiz bizim plastik, bakalit
Kalıp.
kalıpları. Saç kalıbı da dahil. Yani onlarla beraber.
Sen kalıbı oluşturuyorsun, onlar da ona göre döküyorlar. Doğru değil mi?
Hayır, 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 hayır. Bu kalıbı biz burada yapıp kendimiz basıyoruz.
Nasıl?
Baskısını da yapıyoruz.
Ha, baskıyı da siz yapıyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Tamam. Anladım. O plastik parçayı sen kalıbını yapıp milimetrik ondan sonra da üretiyorsun aynı zamanda.
Evet, üretiyoruz, evet.
Tamam.
Üretiyoruz.
Vakti zamanında bu atölyede iyi işler çıkmış.
Ha?